Evren, 13.8 milyar yıldır genişlemeye devam ediyor. Her an yeni yıldızlar, yeni galaksiler ve belki de yeni yaşamlar doğuyor. Biz ise bu sonsuz hikayenin sadece küçük bir anıyız. Evrenin sırlarını keşfetmeye devam etmek için abone olmayı unutma. Büyük Patlama. Evrenin ilk saniyesi, insan aklının kavrayabileceğinden çok daha garipti. Sıcaklık, trilyonlarca derece. Maddenin en küçük halleri bile ayakta duramayacak kadar vahşi bir enerji içinde titreşiyordu. Kozmik enflasyon denilen süreçte, evren, bir saniyeden daha kısa sürede trilyonlarca kat büyüdü. Bir atomdan galaksi boyutlarına ilk parçacıkların oluşumu. Evren birkaç dakika sonra soğumaya başladı. Protonlar, nötronlar, elektronlar, artık ilk yapı taşları ortaya çıkıyordu. Bu dakikalarda evrenin kaderi yazıldı. Hangi elementlerin oluşacağı, hangi yıldızların doğacağı, hepsi bu ilk dakikalarda belirlendi. Işığın doğuşu, evren 380 bin yaşına geldiğinde büyük bir sessizlik sona erdi. Elektronlar ve protonlar birleşti ve sonunda fotonlar serbest kaldı. Bugün kozmik mikrodalga arka planı dediğimiz o ışık bize evrenin bebeklik fotoğrafını sunuyor. İlk yıldızlar ve galaksiler, karanlık çağı. Evren yüz milyonlarca yıl boyunca sessizdi, hiç ışık yoktu. Sonra kozmik tarih değişti, İlk yıldızlar yandı. Devasa, kısa ömürlü, patlayıcı yıldızlar evreni yeniden şekillendirdi. Bu yıldızlar öldüğünde galaksilere dönüşecek ağır elementleri uzaya saçtılar. Samanyolu'nun ve Güneş sisteminin doğuşu, bundan 9 milyar yıl sonra Samanyolu'nun bir köşesinde sıradan bir yıldız doğdu. Bu yıldızın çevresinde ise daha sonra üzerinde yaşam gelişecek bir gezegen oluştu: Dünya. Evren sessizliğine doğru inerken biz onun hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. Bir sonraki keşifte yeniden buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal.